Daha fazlasını hak ediyorsunuz. Kalite söz konusu olduğunda Haskaya Karoser'i seçin. Kamyon kasaları deyince Haskaya Karoser rakipsizdir. Kamyon kasalarımız sadece yüksek kaliteli değil, aynı zamanda uzun ömürlüdür. Her yolculukta güvenlik ve emniyet sağlar. İster ağır yükler taşıyor olun, ister zorlu arazilerde yol alıyor olun. Haskaya Karoser en iyi işçilikle her ihtiyacınızı karşılar. Size birinci sınıf, güvenli ve dayanıklı kamyon kasaları sunmaktan gurur duyuyoruz. Her birim mükemmellik taahhüdümüzün bir kanıtıdır. Öyleyse neden en iyisine sahip olabilecekken ödün veresiniz? Haskaroser'i ilk tercihi yapan sayısız memnun kamyon sahibine katılın. Bize güvenin, kamyonunuz bunu hak ediyor. Kaliteyi seçin, güvenliği seçin, Haskaya Karoser'i seçin. Çünkü kamyonunuz söz konusu olduğunda sadece en iyisi yeterli olacaktır.